Merhaba çocuklar. Bu dersimizde bakalım neler yapacağız. Önce biz e, bir nefes çalışması yapıyorduk. Onu hatırlatmak istiyorum size. Ara ara onu yapmanızı öneririm. Şimdi de beraber yapacağız. Bir sonraki çalışmaya ısınmak için. Bir tavşan nefesi alıyorduk. Hatırlıyor musunuz? Tavşanın kulaklarını havaya kaldırıyorduk. Üç nefesle hiç vermeden. Hatırlıyorsanız hadi başlayalım. Ama ben isterseniz önce bir göstereyim. Şöyleydi. Hatırladınız mı? Tamam, o zaman beraber başlayalım. Tamam. Tavşanlar güçlendiyse sıradaki oyuna geçebiliriz. Evet, sıradaki oyunumuzun adı Klik. Ama aslında hmm, bu oyunun içinde ben size biraz çocukluğumdan bahsedeceğim. Ama bunu sanki bir fotoğraf albümüne bakıyormuşum gibi. Fotoğraf albümünde fotoğraflara bakarak onun üzerinden size anlatıyormuşum gibi anlatacağım. Ve arada da size klik diyeceğim. Klik. Hatırlıyor musunuz bunu? Ya da böyle basıyoruz. Fotoğraf çektiğim anın sesi ve ben ne zaman klik dersem o an neyi anlatıyorsam onun fotoğrafını siz bana yapıyor olacaksınız. Ama böyle biraz buna örnek vereyim ki oyun daha rahat anlaşılsın. Rahatça oynayın. Çünkü ondan sonra hep başlayacağım, anlatacağım ve klik diyeceğim sadece. Siz orada hareketleri yapıyor olacaksınız. Mesela çocukluğumda gitar çalmayı çok severdim. Klik dediğimde ben sizin yerinizde olduğumda donuyorum. Ve bu bir fotoğraf. Ee, sonra yeniden ben anlatmaya devam edince hareketimi bozup dinliyorum. Yeni hareketi yapıyorum. Ama her zaman böyle kolay şeyler söylemeyeceğim. Bazen hmm, anlatması zor şeyler ya da böyle bir kişi içermeyen şeyler de söyleyeceğim. Mesela hava o gün çok bulutluydu. Bir insan yok yani bunda. Bunun fotoğrafı nasıl olurdu? Siz nasıl yapıyorsanız öyle olurdu. Bunun doğrusu yanlışı yok. Tamam mı? Yani ben işte şöyle olurdu dedim bulutlu bir havaya ya da böyle olurdu dedim bulutlu bir havaya. Bitti. Budur zaten doğrusu. Tamam mı? Anlaştık mı? Aklınıza ne geliyorsa o fotoğrafta neyi anlatmak istiyorsanız. Evet, şimdi hazır mısınız çocukluğumu dinlemeye? Çok zor geçti. Çünkü ben aslında e, çok sanatçı ruhlu bir çocuktum küçükken. Yani büyükler bunu çok öyle anlamıyordu ama ben sanatçıydım ya küçükken. Böyle aynanın karşısına da geçip kendimi böyle giydirip pozlar da verirdim. Nasıl bir sanatçı olduğumu göstermek için. Klik.
Harika yaptınız. Oyun anlaşıldığına çok sevindim. Evet, aynen öyle. Ee, ben bu sanatçı ruhumu en çok duvarları boyarken kullanırdım. Çünkü e, duvarı boyarken e, böyle tam karşınızda oluyor ya o duvar. E, fırçayı ona göre çok rahat kullanabilirdim. E, boya kalemlerini de değişik bir açıydı benim için. O yüzden e, duvara boyamayı çok severdim. Klik. E, ama annem bundan hiç hoşlanmıyordu. Değişik tepkiler veriyordu çoğunlukla. Klik. Harikasınız. Ama bence annem de benim sanatçıydı, biliyor musunuz? Çünkü o sabah yataktan kalktığında saçı başı dağılmış olurdu. Böyle gözleri kısılmış, işte buruşuk buruşuk pijamalarıyla gördüğümüzde klik. Bir saat sonra hemen o hal sanki hiç olmamış gibi bir anda böyle kırmızı dudaklı, lüle saçlı, ütülü kıyafetleriyle ve kocaman e, böyle keskin gözleriyle çıkardı karşımıza. Bu sanat değil de nedir? Bir insan o halden bu hale nasıl dönüşür başka? Klik. Hmm. Ama yani onun sanatı biraz daha benimki gibi değildi tabii ki. Ama ben de sadece resimle uğraşmıyordum. Başka şeyler de yapıyordum. Mesela, mesela hmm, tabaktaki havucu gördüğünde o bana havucun yalnızlığını anlatıyordu. Klik. Anneme ise bitmemiş bir tabak. Klik. Ee, mesela ben acıklı bir tiyatro oyunu yönetiyorken tam da klik. Ee, annem toplanmamış bir dolap görüyordu orada. Klik. Ay ay, eski zamanlar. Aa, bak bak bir seferinde de saksıların topraklarından yaptığım resimle ben baharı anlatırken klik. Annem çığlık tablosunu canlandırıyordu. Aa, evet, çok sinirlenmişti. Klik. Ay ay. Aa, ben şeyi de çok severdim. Ee, mutfak dolaplarını karıştırıp karıştırıp oradaki kapları, kaşıkları, çatalları, kapları falan her şeyi toplayıp materyalist çalışmalar yaparken klik.
Annemse sessizce derin derin nefesler alıyordu. Klik. Ah, ah. Aa. Aa. E buradaki resimlerin bazıları kaybolmuş. Acaba burada ne olabilir ki? Aa, durun bakalım, durun durun. Belki siz tahmin edersiniz. Mesela bakın şimdi burada benim banyo aynasının kırarak yaptığım otoportremin resmi var. Klik. Evet evet, yani kırdım aynayı ve oraya baktığımda yüzümde tabii ki bir e, görüntüde değişiklik oldu. Bu çalışmam çok güzel bir otoportre çalışması oldu. Ee, bunun fotoğrafı var işte aynı sizin yaptığınız gibi. Ee, ama şey yok. Annemin bu durumda ne yaptığının fotoğrafı yok. Sizce bu sanatsal çalışmaya annem nasıl tepki vermiştir? Öyle mi dersiniz? Yapsanıza. Aa, olabilir. E artık tanıdınız annemi verdiği tepkilerden. Doğru söylüyorsunuz, olabilir. Aa, bir de şu var, şu var. Annemin saçlarının diken diken olmuş hali var. Klik. Heh, işte tam öyle. Ee, ama benim hangi sanatsal çalışmamla ilgili böyle bir tepki vermiş acaba? O yok. Ne yapmıştım acaba? Hiç hatırlamıyorum da. Ne yapmış olabilirim sizce? Evet, olabilir. Harikasınız. Klik. Aa, ya aslında ya benim sanatımı anlamak öyle kolay olmadı. Yani annem de anlamıyordu. Ama ben annemi böyle üzmüş olmaktan dolayı da hiç hoşuma gitmiyordu yani sevinmiyordum buna. Bir gün kafayı taktım. Dedim ki ben annemi mutlu etmek için yine sanatsal bir çalışma yapacağım. Ama bu sefer sadece onun için yapacağım. Onun için bir şaheser yaratacağım. Anneme değil. Düşündüm. Düşündüm. Klik. Evet, aynen öyle düşündüm. Düşündüm, düşündüm ve annem için, sadece onun için bir şaheser yarattım. Sadece o mutlu olsun diye. Ee, onun resmi de... Ay, nasıl bir şeydi acaba onun resmi? Bakayım. Yok, yok, burada da yok. Ay, ne yapmış olabilirim sizce? Siz ne yapardınız? Böyle hani çatışmaların ardından da onu mutlu etmek için. Var mı sizin de fikirleriniz? Söylesenize. Aha, harika fikirler var. Ben hangisini yaptım acaba? Bilmem ki. Hepsini yapmış da olabilirim. Güzel bir şeyler yaptığım kesin. Ama son bir fotoğrafım daha var. Son fotoğrafta da annemle beraber koltukta oturup birbirimize sarılmışız. İkimiz de mutluyuz. Galiba o son yaptığım şaheser işe yaramış. Hmm, bunu da bir görelim o zaman. Annemle koltukta oturup sarıldığımız anın fotoğrafı. Klik.
Harikasınız. Çok güzel yaptınız bütün resimleri ve bu klik oyununu da. Bu klik oyununu da ayrıca evde oynamak için öneririm. Bir kişi bir şey anlatırken diğer onun fotoğrafını oynatabilir, yapabilir çünkü. Çok değişik fotoğraflar çıkıyor. Böylece siz benim bütün fotoğraf albümümü yaptınız. Teşekkür ederim benimle oynadığınız için. Ee, bugün size anlatacaklarımın da sonuna gelmiş olduk. Umarım sizler de sanat hayatınızdan eksik etmiyorsunuzdur ve e, bugünleri de çok keyifli geçiriyorsunuzdur dilerim. Hepinizi çok özledim. Haftaya görüşmek üzere. Nasıl bitiriyorduk dersi? Tam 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 tam. Bir, iki, üç. Yaratıcı drama. Görüşürüz haftaya.